Arkadaşlar <laughs> hepinize merhabalar. Evet, arkadaşlar dördüncü kez şu videoyu çekmeye çalışıyorum. Sürekli kapanıp duruyor. Gerçekten sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum. Biraz araştırdım ve ben de öğrendim. Sizin için bunu şimdi yapacağız. Sizin için de size de göstermiş olacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce evinizde bir odanın arkadaşlar yeşil olması lazım duvarlarının. Yeşil ekran yapacağız. Ve arkadaşlar ben yeri istediğiniz renk yapabilirsiniz sanırım ama ben arkadaşlar beyazı tercih ettim. Beyaz daha iyi durur diye. Her neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bir poz verin. İsterseniz verin, isterseniz vermeyin. Hiç fark etmez. Ve bununla bir fotoğraf çekeceğiz. Umarım tekte olur. Arkadaşlar ben bunu neden yapıyorum? Dördüncü kez oldu bu. Arkadaşlar ben bir fotoğraf çekmiştim. Şimdi arkadaşlar o fotoğrafı arkadaşlar siz böyle fotoğraf çektikten sonra arkadaşlar bir fotoğraf daha çekiyoruz ama bir saniye. Bir fotoğraf daha almamız lazım. Çünkü arkadaşlar arka mesela karakterimizi hani tek yapacağız ya, öyle duracak, tek yapacağız. Ondan sonra da arkadaşlar şey yapmamız lazım. Mesela onun diğer arkasını da yapmamız lazım. O yüzden arkadaşlar açık bir yere gidiyorum ben. Oradan da fotoğraf çekeceğim ve o fotoğrafı da almamız lazım. O fotoğrafı çekmedim ben hiç. Biraz zor olacak. Ay düşme. Heh, tamam düşmeyelim. Tamam. Şimdi burada bence fotoğraf çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şurayı çekelim. Tamam, bence güzel bir fotoğraf. Şimdi arkadaşlar şunu lütfen fotoğraf al. Lütfen. Heh, tamam aldı. Of, şükürler olsun. Bir saniye düzenleyeceğiz arkadaşlar onu şimdi. PKXD'de işimiz bitti neredeyse. Bitti diyorum diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi fotoğraflarımıza girelim. Fotoğraflarımıza girmemiz lazım ilk önce. Nerede? Geçtim sanırım ya. Nerede ki? Göremiyorum. Heh, fotoğraflar buradaymış. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. O fotoğrafı bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bulup geldim arkadaşlar. Şöyle kırp diyorum. Tamam arkadaşlar ve şöyle resmimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben yani öğrendiklerimi uyguluyorum. Çalıntı falan demeyin lütfen. Çalıntı değil. Ben gördüklerimi uyguluyorum yani arkadaşlar. Ben de öğreneceğim. İlk defa yapıyorum çünkü. Kopyayı kaydet diyoruz.
Kaydedildi sanırım. Kaydedildi mi? Bir saniye arkadaşlar, tekrar hemen geleceğim. Kaydedilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Background Eraser'a giriyoruz sanırım. Bir saniye. Şimdi ne yapacağız? Bu mu? Şöyle. Hayır hayır hayır. Bu değil. Değil. Şu. Heh. Evet arkadaşlar. Done diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burayı sanırım böyle boyuyoruz. Herhalde. Nasıl diyeceğiz ki? Yok yok. Neyse. Allah, yanlış yeri boyadık arkadaşlar. Biraz küçültelim şurada arkadaşlar. Bir şuraya gireceğiz. Allah, biraz kötü oldu arkadaşlar. Ya! Burayı siler misiniz? Ha? Evet. Şimdi magic diyoruz sanırım. Yok. Hı. Tamam arkadaşlar, şimdi boyayabiliriz. Bakın işte buradan başladık. Buradan başlayacağım. Hı. Arkadaşlar ben bunu boyamam biraz uzun sürecek sanırım. Arkadaşlar kız başka bir yöntemle yapıyordu da ben yapamadım. Oh.
Arkadaşlar Summertime şarkısını bilen var mı? Yorumlara yazar mı? En sevdiğim şarkı da. Summertime, summertime. Hı. Vay, boyadım. Oo arkadaşlar, hayatımda ilk defa kapak fotoğrafı yapıyorum bu arada. Ay çok heyecanlı arkadaşlar. Arkadaşlar kimse videolarımı izlemiyordu. Arkadaşlar bu arada ben bu yaptığım fotoğrafı kapak fotoğrafı da yapacağım. Çünkü ben bunu bir saniye nasıl olacak? Ben bunu yapıyorum ya şimdi hani. Onu arkadaşlar kapak fotoğrafı yapacağım işte. Videoyu yayınladıktan sonra. Tamam arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar sonunda daha çok izlenme alacağım. Tüm YouTuber'lar gibi. Arkadaşlar kapak fotoğrafı olanları daha çok insanlar izliyor. Biliyorum. Çok çok iyi biliyorum. Tamam şimdi yapalım şöyle. Arkadaşlar ben videoyu kapatamıyorum. Şu an bıraksam ne olacağını biliyorum. Siz de biliyorsunuzdur diye. Arkadaşlar burayı sarmayın lütfen. Yani ileri sarmayın. Lütfen izleyin. Uy! Gidiyor. Ay! Ay çok güzel oluyor. Şöyle yapalım. Boyaması da çok eğlenceli ama biraz kolunuz kopabilir arkadaşlar. <laughs> Kolum acıdı benim şu anda. Ama değer, gerçekten değer. Sizin için değer bu. Tamam. Heh. Tamam şimdi arkadaşlar babamlar çağırıyor. Ama bir de babamları söyler misin? Video çektiğimi söyler misin babamlara? Onlar için de şey olmasın. Sessiz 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 sessiz. Sessiz dedim. Tamam bir Allah'ım yarabbim. Ay! Ay! Saçını sildim yanlışlıkla ama geri aldım. Done. Hah, bakın ASMR gibi. Arkadaşlar bu videomda yanımdaki arkadaşım yoktu. Çünkü arkadaşlar o bugünlük gelmedim. Heh, tamam arkadaşlar yaptıktan sonra done diyorum. Hı? Ne ki bu?
Save diyoruz sanırım. Geçiyor. Finish'te. Arkadaşlar reklam çıktı. Videoyu atladık. Şimdi arkadaşlar önemli kısımlara gelelim. PicsArt'a giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekil. Bir saniye. Oluştur değil mi? İstemiyorum. Bacım istemiyorum. Aa. Beni sinir etme bacım. Beni sinir etme. Heh. Şimdi bunu arkadaşlar. Arkadaşlar reklamı atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi bu şekilde ben ekranımı getirdim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz ki? Acaba? For you diyelim. Hayır hayır hayır. Hayır yanlış oldu yanlış oldu yanlış oldu. Çıkartma diyelim. Oha! Oha! Ay bu ne? <laughs> Ay. <clears throat> Ay. Ay arkadaşlar. <laughs> O neydi öyle? Foto ekle. Diyelim arkadaşlar. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Ekle. <gasps> Düzgün bir şekilde koyuyorum arkadaşlar. Bir şekilde. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Tamam bu. Şimdi arkadaşlar efektler metin diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kızın yaptığı gibi yapıyorum. Arkadaşlar bu YouTuber'lara çok teşekkür ediyorum. Hem arkadaşlar hem etrafındakilere hem de arkadaşlar kendine faydası var. Gerçekten böyle iyilik yapanlara çok böyle güzel faydalı videolar çekenlere çok teşekkür ediyorum. Bizi eğlendirenlere çok teşekkür ediyorum bence. Ben yani teşekkür ediyorum. Her neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar ben de aynı şeyi koyacağım arkadaşlar. Yazıyı koyacağım. Fotoğrafı Allah ay fotoğrafı ay yanlış yazmışız ki. Fotoğrafı. Evet. Alfabeye göre. <laughs> Fotoğrafı nasıl Yapılır. <laughs> Soru işareti koyalım bir de. Şöyle yapalım. Tamamdır sanırım. Evet. Oha bak. O kadar değil ama. Bir saniye. Bir daha yapabilir miyiz? Gölge diyelim. Oo, güzel oldu bu sanki sizce? Çıkartma diyelim. Lütfen. Lütfen. PKXD diyelim. P. Ay yanlış yazdık. Her şeyi de yanlış yazıyoruz yani. <laughs> Ben yazıyorum. Pardon. Şunu koymak istiyorum. Çok güzel. <gasps> Hayatımda ilk defa yaptım. Oh my god. Wow. Bir daha, bir daha, bir daha. Çıkartma diyoruz. Evet. PKXD diyoruz. Glitch, Flickr, admin hepsi var arkadaşlar. Ne isterseniz var. Allah ne oldu? Hayır. Bir saniye yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar artık siz beni daha çok izleyeceksiniz değil mi? Tamam. Ay çok güzel oldu. Kayıt açık değil mi? Heh. Ödüm patladı arkadaşlar. Tamam. Bazen kapanıyordu kendi kendine. Evet arkadaşlar bunu kaydediyoruz. Bir sen daha çok diyelim. Bunu nasıl yapacağız? Fotoğrafları yükle. Yükle diyelim arkadaşlar. Yükle diyoruz. <clears throat> Kapat. Yükledim mi? Bir saniye arkadaşlar reklam. Yükledim sanırım arkadaşlar. Yükledim değil mi? Bir saniye boş ver boş ver. Tamam. Yükledim inşallah. Ya. Heh tamam çıkıyoruz zaten bundan. Arkadaşlar ben artık bu videoyu kapattığımda arkadaşlar yapacağım. Zaten arkadaşlar bu videoyu koyuyorsunuz ve arkadaşlar düzenli yerine tıklıyorsunuz. Öyle oluyor. Her neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.